Vajenin kendine ait bir florası var. Kendine ait bir asidik ortamı var. Dolayısıyla bu florayı bozan her türlü durumdan kaçmak lazım. Bunlardan bir tanesi nem. Bir tanesi yabancı cisim kullanımı. Yani yabancı cisim derken işte oranın temizliği olsun, işte ee, ne denir, kişinin kendini iyi hissetmesi için kullandığı deodorantlar, spreyler, kremler vesaire. E, bunları kullanmaması gerekiyor. Ve genital bölgenin temizliğine yönelik e, preparatlarla e, temizliği yapması gerekiyor. İşte bu sabun olabilir, e, likit duşlar var, onlar olabilir. E, bunları kullanması gerekiyor. Onun dışında tabii iş çamaşırı seçimi de çok önemli. Ben bunu demiyorum ki hani e, sadece pamuklu iş çamaşırı kullanılmalı. Tabii ki her türlü iş çamaşırı e, hanımların tercihinde olmalı, ancak yoğun iş günlerinde eğer e, genital alanın terlemesi müsaitse o zaman o günlerde pamuklu tercih edilmeli. Gerektiğinde günlük pet kullanılmalı e, ve dar kıyafetlerden de kaçınılmalı.